Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri bugün Balıkesir Gönen Kavakoba köyüne geldim. İki tane birbirine dayalı bağ yerimiz var. Harika doğa manzarası. Köyün dibinde, asfaltın dibinde bağ yerimiz, bir tanesi 406 metrekare, bir tanesi de 476 metrekare. Çeşitli meyve ağaçları var. Armut, elma, incir, erik ve bağ diye geçtiği için de üzümler mevcut. Bağ yerimiz ayrı ayrı da alınabilir. İkisini bir de alabilir. Şöyle görmüş olduğunuz üzere harika bir doğa manzarasına sahip. Üzümler de gayet verimli, güzel. Alıcısına hayırlı olsun.